Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gate Token'ı inceleyeceğiz. Gate Token bu arada Gate.io borsasının kendi token'ı arkadaşlar. Aynı Binance'in nasıl kendi coin'i var BNB diye ve Huobi Global'in Huobi token'ı nasıl varsa Gate.io'nun da böyle kendine ait bir token'ı var. Gate Token. Şimdi bunu inceleyeceğiz arkadaşlar bu videoda. Ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videoya da like atarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayabiliriz. Sirkülasyondaki arzımız 78 milyon 774 binlik bir GT arkadaşlar. Total supply'miz ise 300 milyon. Şu anda da fiyatımız 6.15 dolar gördüğünüz üzere. Market cap'imiz de bu fiyata bağlı olarak 484 milyonluk bir market cap var şu anda. Buraya 500 milyon olarak birazdan bakabiliriz. Çünkü birkaç hesaplamada bulunacağız sıralama anlamında. Şu anki bu bulunduğu market cap'ten dolayı arkadaşlar sıralaması 120, yani piyasada 120. Token. Hangi marketlerde olduğuna bakarsak arkadaşlar şöyle bir Gate.io'da var, Huobi Global'de var. Zaten Huobi Global'le birçok borsa anlaşmalı. Kendi tokenlarını birbirleri arasında piyasalarına, kendi listelemelerini alıyorlar. Genelde bunu Binance yapmıyor. Şu anda Binance'de böyle bir durum yok. Ama Huobi ile birçok borsa şu anda anlaşmalı. Bitfinex'te var arkadaşlar. LBank, Biki var, Ho var gibi birkaç borsa da var. HitBTC'de varmış. Şöyle bir son zamanlardaki hacmine baktığımız zaman da bu son günlük hacminde 61 milyonluk bir hacim var. Bunun çoğunluğu da tabii ki de Gate.io borsasından gelen bir hacim. Bu hacminde market cap'ine oranı 0.12. Çok fazla düşük de değil, aşırı yüksek de değil. Hacim de fena değil şu sıralar. Bir de genel grafiğine bakalım hemen. Bu senenin Şubat ayında, Şubat'ın 5'inde hatta şöyle göstereyim. Fiyatı 0.62 dolarmış. Şu anda 6 dolar. Yani 10x yapmış durumda 3 ay içinde. Ki fiyat olarak çok yüksekleri de gördü. Neredeyse şöyle bir 12 dolara yakın bir değeri gördü arkadaşlar. Yani aslında 20x de yapmış oldu 3 ay içinde. 20x yapmış bir token'dır kendisi. Aşırı derecede bir yükseliş var. Muazzam bir yükseliş. Bunun sebeplerine de geleceğiz birazdan. Hem de bunun sebebine gelirken yani bu fiyatlara gelmesini normal karşılıyoruz. İlerleyen zamanlarda çok daha yükselebilir mi? Bunu da görmeye çalışacağız. Şimdi şöyle yukarı tekrar çıkıyorum. Öncelikle market cap'inin 500 milyon olduğunu düşünürsek bunun 10x yapması. Buradan 60 dolar olmasını düşünelim. 500 milyon olur size 5 milyar arkadaşlar. 5 milyarlık bir market cap. Şu anki bulunduğumuz toplam market cap'e baktığımız zaman eğer yine piyasa bu durumda olursa Gate Token'ın 5 milyarlık market cap'i benim gözüme hiç batmaz açıkçası. Tabii ki de bu şu kısa zamanda olabilecek bir durum değil. Yani 60 dolara direkt çıkmasını bekleyemeyiz. Fakat ilerleyen zamanlarda bu olabilir mi? Olabilir. Bütün tokenlarda, bütün coinlerde olabilir. Fakat Gate.io'nun token'ı daha farklı, biraz daha özel olduğunu düşünüyorum bu konuda. Yani yükselişleri daha hazmede hazmede yapabilir. Şimdi neden diye soracak olursak da Gate Token arkadaşlar insanların elinde bulundurulması gereken, özellikle Gate.io borsasını kullanıyorsa bulundurması gereken bir token. Sebebi de hemen şöyle sitesine bir girmek istiyorum. Şimdi Gate borsasında böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın burada startup programlarını görüyorsunuz. Bu startuplara katılmak için sizin 3 farklı şey yapmanız lazım ve bu 3 farklı durumdan birisi de aslında Gate Token tutmak. Bunlar hangileri diyecek olursanız belli bir miktar hacim yapmak Gate borsasında alım satımlarınızla birlikte yakaladığınız bir hacim oluyor. O hacme göre bu startuplara katılabiliyorsunuz. Veya Gate Token tutabiliyorsunuz veya da size diyor ki şu kadarlık Bitcoin'e eşdeğer bir para Gate borsasında bulunmalıdır. Şimdi siz bu üçünden birini yapıyorsunuz ve sizin VIP seviyeleriniz oluyor. Yani Gate borsasında level atlıyorsunuz aslında. Ve bu level'lar atladıkça da gördüğünüz şu programlara katılımlarınızı yapabiliyorsunuz. Ve daha fazla katılım oluyor o zaman. Mesela VIP 1'siniz. Atıyorum 10 tane alabiliyorsanız bir tanesinden. VIP 2'de 40 tane alabiliyorsunuz. VIP 3'te 90 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da insanların önemsediği bir şey. Gate borsası kullananlar için söylüyorum. Şimdi siz bu borsada sürekli al sat yapmıyor olabilirsiniz. Bu yüzden hacim tercih etmiyor olabilirsiniz veya çok fazla paranız yoktur. Bu yüzden de Bitcoin'e eşdeğer bir para bulunduramıyorsunuzdur. İnsanlar bu yüzden Gate token aldılar daha öncelerden ve şu anda da ellerinde tutup VIP seviyelerini koruyorlar. Şimdi o VIP seviyelerini kaybetmemek için de ne yapacaklar? Gate tokenlarını satmayacaklar. Bu sayede de Gate token işte elde tutulan bir para olacak. Bu sayede de daha çok alınan devam edecek, alımlar devam edecek. Bu sayede de yükselişler devam edecek gibi düşünüyorum. Yani bütün yükselişi şu anda bu senaryoya bağladım. Tabii ki farklı durumlar da olabilir ama güzel bir senaryo olduğunu düşünüyorum şu anda. Şimdi de arkadaşlar teknik analizimize geçebiliriz. İlk önce bir Bitcoin inceleyip ardından da Gate token'ımıza bakalım.
Bitcoin'de 39.600 dolar seviyesinin üzerinde kalmamız şu anda biraz daha olumludur arkadaşlar. 40.000 dolar civarındayız. 43.000'e atmadan %100 olumluyuz demeyelim. Stop noktalarımız olsun. Stoplarımızı belirleyelim. Risk almayalım. Yoksa daha zararda kalma durumları olabilir. Hala desteğin altında olduğumuzu düşünüyorum. Şuranın önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eğer kötü haberler gelmeseydi burada güzel bir destek çalışıyordu aslında birkaç gün boyunca buraya takılı kalmıştı Bitcoin. O yüzden de kötü haberler gelmeseydi düşüş gelmezdi diye düşünüyorum. Tabii ki piyasanın da biraz rahatlamaya, açılmaya ihtiyacı olduğundan dolayı düşüşün de gelmesini bir yandan da olumlu buldum açıkçası. Daha sonrasında şurada destek bölgemiz olan 30.000'den dönmüştü ve 39.600 üzerinde kalmamız, bakın şu anda yaklaşalım biraz daha, 4 saatlikteyiz. Şu anda bakın şu çizgiden tepki alıyor ve bunun üzerinde kalmaya çalışıyor. 43.000'e kadar yine bir yükseliş gelip aşağıya düşebilir. O yüzden 43.000'i geçtikten sonra piyasada bir rahatlama gelebilir açıkçası. Bu yüzden de bu seviyelere dikkat edelim arkadaşlar şimdilik. Evet, Gate Token'ın şu anda teknik analizine gelmiş bulunmaktayız. Önemli seviyeleri trend çizimleriyle yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel çalışacak çizgilerdir bunlar. İlerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Şimdi şu anda bulunduğumuz arasında bulunduğumuz kanal çok güzel bir kanal. Kanal dediğimde aslında trend çizgileri. Burada bir kanal durumu oluşmadı ama trend çizgilerimiz var. Bunların arasında gidiş gelişler olabilir yine. Direnç ve destek seviyeleri şu anda en yakın bulunan turuncu trend çizgilerimiz. Şimdi burada durum nasıl olabilir? Şöyle 4.60'da bir desteğimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir destek. Gerçekten muazzam çalışacak. Ki şu anda da çalışmış. Görüyorsunuz Bitcoin'in düşüşüyle birlikte düşüşe bakın. Buradan güzel tepkiler aldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bence çok çok güzel çalışıyor burası. 4.60 mutlaka önemli. Yani düşüş buraya olduğu zaman buralar güzel bir alım yeri olabilir. Aşağısı tabii ki yine kapanış gelirse stop olmak gerekebilir. Buradan yukarıya çıktığımız zaman ise 7.35 ilk direncimiz olacak arkadaşlar. Burada bir insanlar kar almak isteyebilir. Bu yüzden birazcık düşüşler gelebilir buradan. Ardından yine burayı da geçebilirse, 7.35'i geçebilirsek hemen şöyle yukarıya doğru sattım. Şöyle bir yükseliş görebiliriz. Eski seviyesi olan 13 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz vardır. Şimdi bu bulunduğumuz kısımdan Aşağı yönlü de bir senaryo çizersek burada dediğim gibi destek bölgemiz 4.60, buraya inerse güzel bir alım yeri olarak gözükmekte. Aşağısına inerse stop olmak yine gerekiyor bu seviyelerde 4.30 seviyesi gibi bir stop gerekebilir. Buradan da aşağıya eğer bir düşüş olursa, çok yüksek bir düşüş olduğu zaman bakın 3 dolar seviyesi gerçekten önemli olacak. Güzel bir destek bölgesi olarak yine çalışacaktır. Ama dediğim gibi şu anda eğer Bitcoin'de bir sorun olmazsa ilk hedefini 7.35'e doğru yapacaktır arkadaşlar Gate token'ımız. Şunları hemen siliyorum. Hareketli ortalamalarımızı şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar. Günlük grafikte olduğumuz için 20 ve 50 günlük olarak nitelendirebiliriz çizgilerimizi. Şimdi burada 50 günlük ortalamanın da üzerindeyiz ve buradan da güzel kapanışlar almış. Yani 3 kere üzerinde kapanış yaptık. Bu da gayet olumlu bence. 50 günlüğün üzerinde olmamız güzel. Buradan tepkiler alması da güzel. Devam etmek istediği yer 20 günlüğün üzeri olacaktır. 6.88 dolarında üstüne çıkıp 7.35 dolarlara bir an önce gelmek isteyebilir. Bakalım piyasada da bir olumsuzluk olmazsa gelebileceğini düşündüğüm bir yer. Destek noktamızı da unutmayalım, 4.60 seviyesi. Şöyle bir de 4 saatliği alıp grafiği biraz daha genişletmek istedim. Burada yine destekten aldığı tepkiyi çok net bir şekilde görmekteyiz. Daha önceden de destek olarak çalışmış bir bölgemiz olan 4.60 seviyemiz önemli demiştik. Şimdi buradan 7.35'e gidebilir dedik yine arkadaşlar. Bir düşen trend çizmek istiyorum. Burası önemli bir direnç noktası olarak çalışmış. Hemen şöyle çizdik. Bakın arkadaşlar. Şu anda düşen trendimiz kırılmış durumda. Yukarı yönlü ve burada da güzel bir onay almış. Bir iğne atmış yani. Buradan bir iğne atıp yukarı doğru çıkmış ve üzerinde kalmaya devam ediyor. Bir kere bu trendin kırılması güzel. Yukarı yönlü kırılması olumlu. Buradan 7.35'e çıkmak isteyecek. Bunun üzerinde de kaldığı zaman dediğim gibi eski seviyelerini yenileyebilir. Oradan da çok ileri vadede bir yükselişler yine bekliyorum. Temel anlamda analiz yaptık demin. Şu an teknik olarak bunu görmemiz pek mümkün değil. Ya tabii ki şurada bir çanak oluşur. Hani 13 dolara kadar bir çanak oluşur. Oradan çanak hedefi falan da verebiliriz şu an ama biraz erken olduğunu düşünmekteyim. Bu yüzden de kısa vadede bakmak daha mantıklı diye düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi bu seviyeler önemlidir. Bunları dikkate alıp işlem açmak mantıklı olacaktır arkadaşlar. Verdiğim bilgiler burada yatırım tavsiyesi değildi. Sadece teknik ve temel verileri yorumlamaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.